Mikroblading dünyada kıl tekniği olarak bilinen bir uygulamadır ve şu anda en doğal sistemler arasında son teknolojidir. Bu uygulama doğru boyalar tercih edilerek kişinin deri kalitesi ve tasarımı da göz önünde bulundurarak yoğun olmayan, işte tasarım bozukluğu yaşayan kaşların daha doğru bir görüntüye sahip olmasını sağlama tekniğimiz. Bu uygulama sayesinde kişinin gerçekten görüntüsü, ifadesi inanılmaz derece değişir ve yaklaşık bir yıl kadar da bu uygulama sayesinde mutlu gezerler. Eğer bir hata yapılmadıysa, yanlış boya kullanılmadıysa, dokuda bir hasar bırakılmadıysa bir zararı olmaz. Doğru boya tercihiyle bir yıl sonrasında zaten yapılan uygulama tamamıyla silinmiş olur. Tasarım hatası olmadıysa kişiyi etkileyen hiçbir görüntü bozukluğu olmaz. Yani dediğim gibi hepsi uzmanlık gerektiren ve özellikle kalıcı makyaj çok fazla hassasiyet gerektiren bir uygulamadır. Şöyle, vücudun o boyayı kabullenme süreci yaklaşık 28 gündür. Bu yüzden kalıcı makyajın bütün çeşitliliklerinde 28 gün sonrasında bir rutuş uygulaması yapılır. 28 gün sonrasında yapılan o uygulamada aynısı tekrardan yapılır ve yaklaşık bir yıl kadar da kullanılır. Gerekli kalmayacaktır. Çünkü zaten bu tarz uygulamalar kullanılmasın diye yapılan bir şey. Yani dediğim gibi düzgün bir iş çıktıysa kişi zaten bunu kullanmak istemeyecektir.